Evet, Rika harfler ve isimleri, harfleri daha detaylı göstereceğiz. Yani normalde hat sanatında benzer harfler bir defa yazılır. Mesela B yazılır, T, T yazılmaz, Cim yazılır, H, H yazılmaz. Yani bir harf noktalı halleri pek yazılmaz. Şimdi öncelikle Rika'da ve belgelerde, Osmanlı belgelerinde Besmele anlamına gelen, bakın şu işaretle başlayalım. Bunun anlamı Bismillah'tır. Bismillah. Evet, kalemi biraz dik vaziyette, diğer şeylerden farklı olarak tutuş şeklimiz bakın şöyledir. Kalem ucunu şöyle göstereyim. İlk vaziyette. Bunu bu şekilde indiriyoruz. Hafif sola çeviriyoruz. Şöyle bu şekilde tutuyoruz. Bakın kalemi yana doğru çekeceğiz. Kalemin tutuş açımız bu. Şöyle çektiğimiz zaman bir kare şekli olacak. Nokta bu işin temeli. Kalem tutuş şeklimiz bu. Yani diğer açılı olduğu için kalemim, yani hafif şuraya elimizin şu kısmına getirip biraz da dik tutarız hafif. Yani şöyle tutmayız. Şu şekilde. Elimizi bu şekilde tutarız. Yazı yazarken genel açı budur. Şöyle olmaz. Şu şekilde ve açıda bakın şu eğimde durur. Evet. Şimdi harflerin temeli olan noktadan başladık. Nokta Rika'da nokta bir nokta şu şekilde. İki nokta iki şöyle uzuncadır bu. Üç nokta da şöyledir. Yani Kur'an yazısından farklı olarak noktalar daha kolay, daha pratik olsun diye böyle birleştirilmiştir. Yönlerini gösteriyorum. Bu okları iki noktayı falan yazarken çalışmanıza gerek yok. Elif harfi hafif sola yatıktır. Biraz kalındır. Kur'an yazısına daha incedir bu. Yani form benzer ama bu daha kalındır. B yine Kur'an yazısından az farklı olarak şurada bir çıkıntı vardır. Bu B'nin şöyle de yazabiliriz B'yi. Gene Kur'an yazısındakine benzer. İki nokta koyarsak üstüne ne oluyor? T oluyor. T ise aynı şekilde yapıp 3 noktayı üzerine koyuyoruz. Ya bundan da T ve S olur. Bu B olur. Yani bu ikisi de kullanılır B ve T için. Cim harfi biraz burası kapalıdır şeyden farklı olarak. Bu Kur'an yazısında burası şeydir. Şöyle düz alırız. Buradan böyle alıp Rika'da ise bu şekilde yaparız. Cim. H harfi yine aynı şekilde noktasızı sadece bunun.
Şöyle noktasını da büyütelim. H da aynı. H da bunun noktası üzerinde olanı. H. Dal köşeli şöyle. Zel bunun noktalısı. Ra, Z, Sin şöyle minik dişleri var. Sin'in bir de daha çok kullanılır Rika'da dişsiz olanı, böyle dişsiz şekli kullanılır. Şunu biraz değişir Rika'da. Şöyle sonuna bir V gibi bir kuyruk ilavesiyle bu şın olur. Ayrıca bir şey yapılmaz, nokta konmaz ya da işte şöyle yapılır sin gibi. Ucuna şöyle bir kuyruk ilave edilerek bu şın anlamına gelir. Sat harfi yine benzer Kur'an yazısına. Dat yine şöyle bir kuyruk ilavesine nokta koymadan bunu dat anlamına gelir. T harfi, evet, bunun noktalısı Z harfi. Evet, kuyruğu biraz uzun oldu. O kadar uzun olmasına gerek yok. Aynı iki hareketle yapacağız. Bakın. Şöyle yaptık. Buradan şöyle aynı. Bunun noktalısı Gayn harfi. Gayn. F harfi şöyle göz yok. Daha küçük üçgenimsi 6B gibi yaptık. Her seferinde ya da bir harf ya da iki harf yapmaz. Mürekkebi hafifçe dokundururuz. Yani mürekkep ne yaparız? Hafifçe şöyle. Fazla gelirse ucunda şöyle ne yaparız? Alırız. Fazla değdirmeyiz. Mürekkepte bakın fazla bir şey yok içinde. Şöyle yan tuttuğumuzda birkaç damla kenarından artar bakın şurada. Şöyle netleşiyor mu? Kenarında hafif bir şey oluşur. Öyle fazla bir şey yoktur. Yani böyle bol mürekkep kullanmayız. Şey yaparken. Hafifçe değdiririz. Şöyle yaparız. Bakın bir harf. Hatta iki kere batırıyorum. Hafifçe değdirip ikinci harfi yapıyorum. Şöyle kaf. Yani bu şeyde yazarken mürekkebi az, öyle fazla dolu dolu almayacağız. Kefte de bakın bir harf anca yapar yani aldığımız mürekkep. Şöyle geldik. Kef harfi. Kef harfinin diğer şekli şöyle. Evet, şurayı da koyayım. Orada da görün bakın. Hafifçe değdiriyorum. Lam. Azıcık değdiriyorum. Mim. İki harekette yapıyorum. Bak. Sonra nun harfi.
Yine hafifçe değdiriyorum. Diğer nun harfi. Küçük nun. Vav harfi. Şöyle. H harfi. Bir de tek H, güzel H dediğimiz, yani tek yazılan H var böyle. Lam elifin birinci kolu kısa. Şöyle uzattık, kalemi çevirdik hafif sağa doğru. Y harfi. Şöyle. Y'nin kuyruğunu şöyle uzatabiliriz. Bu uzatmalara biz keşide uzatma denir. Evet, şimdi çalışırken dikkat edeceğimiz şey harfleri tabi harfleri tanıyanlar böyle tek böyle benim yazdığım gibi komple yazabilir. Harfleri tanımayanlar ne yapabilir? Harfleri <clears throat> böyle mesela şöyle elif yazar. Bir satır elif yazar mesela. Elif'i daha iyi şey yapmak için. Elif, elif, elif. Sonra B bir satır. Şöyle B değil mi? Bir satır B çalıştırabiliriz. Sonra T bir satır. Yine böyle T. Cim bir satır cim. Yani harfleri yeni öğrenenler için bu şekilde çalışmak daha iyidir. Cim. Şöyle. Bana ders olarak gönderirken hepsini komple benim yazdığım örnek gibi yazarsınız ama çalışırken böyle harfleri tek tek çalışmak daha faydalı olabilir ezberleme açısından. Evet, H, sonra K, böyle her harfi bir satır ya da iki satır çalışırsak. Bir de ben orada satır çizgisi çektim kurşun kalemle. Harflerin çizgiye göre duruşu, satır çizgisine göre duruşu önemli. Ona dikkat edin. Harf hani satırın üzerinde biter genelde. Ona dikkat edin. Evet, bu şekilde ben doldurmadım tabii. Bir satırı dolduracak şekilde çalışırsak daha iyi aklımızda da kalabilir.